Şuralar mı ısınmıyor abla?
Evet, aynen oralar hiç ısınmıyor. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Elini şuraya bir de abla. Bir dakika dur. Geç bir. Elle bir.
Yani ısınıyor. Tekmeledim diye mi ısındı?
Kur'an nimet çarpsın tekmeledim ısındı. Şimdi bak.
Yani ısınmadıkça tekmeleyecek miyim?
Hayır ya kız sen şuraya gel. Bak namussuzum şerefsizim. Bütün petekleri kapattım. Bu ısınmıyordu değil mi? Şuraya bir koydum.
Isınmıyordu, evet.
Şu vananın gelişinde böyle bir tortu pislik var. Şöyle oldu. Ne oluyor lan dedi sana.
Ha.
O tortu bir anda açıldı. Bak. Şu an Kur'an çarpsın ateş gibi.
Evet. Isınıyor, evet.
Abla benim adım Fatih. Soyadım Dolandırıroğlu. Vallahi açtım bak bak şu hareket var ya. Vurduğun zaman petek bir anda şöyle bir salaklaşıyor. Tortu pislik var akıyor. Al oldu.
Ha. Tamam, sağ ol, eline sağlık.
Yanlış anlama benim dükkanımın ismi Fatih. Vurarak düzeltir yolu kapat ya.